في بلادنا الإسلامية الصحيحة والذي سنصلي فيه في القدس أظنه قريب جدا.
Biiznillah, biiznillah.
Diyor biz ve bizimle beraber Müslümanlar diyor yani umutluyuz diyor.
Allahu Ekber.
Çok yakın bir zamanda Kudüs'te namaz kılacağız yani.
Allah
فالأشياء التي تحزننا الآن وتجعلنا حزينين سابقا ما كنا حتى نحلم بها.
Allah.
Şu anda diyor yapmak istediğimizi biz hayal bile edemezdik yani.
Yani bizi üzen durumlar diyor hayal bile edemezdik şu an.
أنا حضرت وقت، يعني شوفوا نحن هنا مثلا كيف نستطيع نتكلم.
Ne?
حضرت وقت وأنا صغير أذكر أنه ما كان يستطيع أحد أن يتكلم عن الإسلام، وكنا في مكان يعني مكان بعيد والناس ثقة، ثم <laughs> الذي تكلم سكت وقال الجدران تسمع.
Türkiye tabii. Diyor bir araya gelip bazıları susuyorlardı. Niye konuşmuyoruz? Ya duvarın kulağı vardır bizi işitir diyor. Öyle bir korkuyla bir araya geliyorduk yani.
Demek onlar da bizim gibiymiş.
Evet evet hepsi aynı ya. Ümmetin hastalıkları hepsi aynı.
لكن يعني اختلف الوضع كثيرا.
Oğlum nereye gidiyor onlar? Tamam.
Ama diyor bugünle yarın aynı durumda değiliz yani. Çok değişti yani. Çok değişti diyor.
أما خلينا نقول نخبركم أو نبشركم بالنسبة لمصر.
Bes bes.
بالنسبة لمصر الشيء الذي جعل الناس يخرجون ويرفضون الظلم،
Üzümün hepsini getir abi ya. Oradaki hepsini getir.
Aynen.
Mehmet hepsini getir.
Na.
الشيء الذي جعل الناس يخرجون ويرفضون الظلم الآن أضعاف. يعني الأسباب إذا كان سبب أشرب شيء، إذا كان هناك سبب واحد فالآن 100 سبب. والدولة التي كانت تقاومنا إذا كانت في ذلك الوقت قوية ولها رئيس واحد، الآن الدولة ضعيفة ومختلفة.
Gençler abi.
الناس الذين كانوا ليس عندهم ثقة في أنفسهم الآن عندهم ثقة ويقدمون الشهداء وهم راضين. وأنا أعرف عدد من الشهداء كان يدعو الله كثيرا أن يقبله.
Söyle söyle tercüme etsene. Ben yap. Yap.
Yap yap.
فقد نأخذ بعض الوقت، يعني بعض الناس يقول هل انتهت الثورة المصرية؟
Ha? Diyor yani çoğu şehitler vardı, Allah'a dua ediyorlardı ki şehit olanlar Allah onların şehadetini kabul ede diyorum. İnsanlar öyle bir seviyeye geldi Mısır'da diyor. Bu olaylardan sonra.
أكثر الشهداء الذين أعرفهم كانوا يتمنون الشهادة بكل قلوبهم.
Yani çoğu şehit olanları tanıyorum vallahi diyor, kalplerinden böyle Allah yolunda şehit olmak istiyorlardı.
فالقادم لمصر بل للإسلام عظيم جدا، وهؤلاء الشباب سيستمتعوا به.
Diyor siz gençler inşallah Mısır'ın geleceğini ve İslam'ın geleceğini siz göreceksiniz. Ne kadar müjdeli şeyler olacağını ve bundan siz faydalanacaksınız inşallah.
الآن الذي أقوله لأبنائي وأقوله لكم،
Şu an siz yani kardeşlerime, çocuğum yaşında olanlara söylüyorum ki evet.
أين مكاننا في هذه الصحوة الكبيرة؟
Öyleyse bu direnişte, bu uyanışta bizim hizmetimiz, bizim katkımız ne olacak? Biz ne yapacağız?
هل مكاننا أن نذهب نأكل ونعيش وننام،
Sadece gidip yiyip içip yatmak mı bizim görevimiz? Bunu mu yapacağız yani?
أو أن يكون لنا مكان في هذا العمل العظيم الذي سيأتي؟
Yoksa bu büyük iş için, bu büyük ondan sonra zafer için bizim de yapacağımız bir katkı, sunacağımız bir görevimiz var mı diyor.
طيب، وإذا كان أردت أن يكون لي مكان، ما هو؟
Öyleyse bir şey yapmak istersem ne yapacağım öyleyse? Ne yapmam gerekiyor?
لن أعيد عليكم الكلمة الرائعة التي قالها الشيخ شمس، لكن خير مكان للإنسان أن يعلم الناس الخير،
Yani en önemlisi diyor insanlara hayrı öğretmek, iyiliği öğretmek, ilmi öğretmek.
İlim.
Şemsettin Hoca'nın söylediği o güzel kelime.
ولن نعلم الناس الخير إلا إذا تعلمناه.
Yani insanlara hayrı öğretmek de ancak kendimizi eğitmekle, ilim öğrenmekle, Kur'an ve sünnet ilimlerini öğrenmekle.
فاقطعوا هذه السنوات الخمس أو السبعة أو العشر في تعلم الخير، ثم عيشوا حياتكم مستمتعين بتعليمه للناس.
Allahu Ekber. Diyor yani size tavsiyem 5 yılınızı İslam'a ayırın, ilim tahsiline ayırın. Sonra diğer zamanınızı hayrı öğretmekle, güzel bir şekilde yaşamakla geçirin diyor.
جزاكم الله خيرا.
Allah hepinizden razı olsun.
الله razı olsun.
Dua edin kardeşimize, bu abimize.
Gençler bu an sizin için büyük bir tarihi bir an olacak. 20 yıl sonra göreceksiniz. 20 yaşında, 30 yıl sonra böyle bir kardeşimiz geldi.
Yüzüldükten sonra.
Bize bunları anlattı ve bugün bunları görüyoruz.
Alın.
Yani şöyle oldu, böyle oldu. İnsan tarih budur. İnsan yaşadığıdır. Tarih insanın hayatıdır.
Efendim.